Dükkan niye sattın? Dedi bana ki Osman, sıçan göründüğünde. Anlamadım onu. Dedim nasıl yani? Dedi fare de o. Dedim ki olsun da yakalarsın, avı verirsin. Dedi yok öyle değil. İşin iyi oldu mu dedi. Deremenin kapısını dükkanı aç dedi, sıçan gelmez onda. İşin kötüye gittim de birinci sıçandandır. Sana işaret vereyim. Bir an evvel kapatacaksın. Asabi tecrübe de.
Evet.
Rahmet olsun ruhları.
Evet.
Şimdi biz rahmetli senin tanımadın. Vaziye Hala vardı. Tüyo Vaziye Hala. Türkçeyi yazardı.
Bu şeylere, programları anlatıyorsun. O hala mı?
Şimdi atma türkü nedir? Atma türkü ne koy? Biz dediğimiz gibi değildir. İyi kötü diyeceksin. Hırsız diyeceksin. Yalancı diyeceksin. Efendim olmuş gibi değil de olmamış gibi göstereceksin onu. Şimdi yayladan gelir. Kardeşim Mehmet vardı, benim tanımıyor, otobüs eczanesi vardı Rize'de.
Evet.
O da bilir. Analar ayrı dolar. Babasının öldü, karısı, Vaziye halanın anası öldü. Evlendi, ondan oldu Mehmet. Ne diyor ona? Gelirken Hamdizi yaylasının eline bakracı. Dedi ona bir tane ki o vaziyeti iyice bakracına ne vardı? Şimdi yayladan gelen bakracına hayvansal ürün olur. Yağ, peynir, kaymak, süt, ayran, yoğurt falan.
Tabii.
Hepsine birden bir şey attı. Dedi ki yaylaya gidemedim. Cimilinde kardır. Yani boştur dedi ona.
Tabii güzel.
Boştur dedi ona. Kardeşi beraber. 25 yaş, 30 yaş ondan küçük. Dedi ona kardeşi ki ne zaman şair oldun da adın Çırak için? Dedi sevdalığa başladım 15'ime girerken. O zaman kocası ölmüş 70 yaşında. Dedi ona kardeşi kocaya gider misin 70 yaşına iken? Dedi bana sıra gelmez ki senin karın var iken. Şimdi bunu herkes diyemez yani.
Evet.
Bu kadar güzel bir şey neyse. Bir yer anlattım hani televizyona.
Evet, televizyona dinledim onu.
Dedi bana Orhan Naci Akçı seni bununla bir arıştıralım.
Dedim ona ki biraz şarban konuşayım.
Şimdi kimler atıştıracak seni?
Raziye halalar.
Ha.
Biraz şarban konuşayım. Dedi ya olsun ya neredeyse 90 yaşında o zaman.
Oo.
Mehmet haber etti geldi. Dedi ne oldu dedim ki Raziye hala işimiz düştü size böyle bir atışma yapalım. Diyorum ama şeye gideceğim. Konya Sempozyuma Selçuk Üniversitesi'ne. Dediğin Türkçeyi öyle diyeceğim, ona göre konuş. Halbuki onu demeyeceğim. Fakat öyle oldu ki dedim onu oraya. Dedi bana ki başla. Dedim ki yaşlandıkça olmuşsun kötü bir koca karı. Dedi bununla atışamazsın, benim her şey dul karı. Şimdi onun manası da şudur, dul karılar güya şey olurmuş da, fırıldak olurmuş da ben fırıldağım demek istedim.
He.
Dedim ona ki kocan öldüğü zaman bir koca alsan bari niye şeylik ediyorsun? Dedi ki bir akı gidemedim. Büyüttüm çocukları. Oraya sempozyuma ben bu türküyü soktum araya. Benim oturum başkanım da Türk Dil Kurumu Başkanı rahmetli Müjgan Cumhur Hoca. Dedi böyle dur dedi Efendioğlu dur. Doluyor orası. Dedi beyler bak ne diyor Osmanlı karısı. Ben kocaya gidemedim çocuklarımdan şey. Dedi Efendioğlu sen ne dedin ona şimdi? Ne kötü ya. Allah müstahakını versin.
Evet.
Dedim ona affedersiniz. Bir dedim ona dedim bir defa gördüm seni eteklerin yukarı. Sen kocaya gittin dedim orası ediyorsun. İşte böyle ooo oldum 90 yaşına ben kaldırmışım hadi götüm görüldü de derdi oldu. Dedim 90 yaşında olan giymez pembe şalvar alttan giydiği don pembe. Ha böyle deyince göründü.
Ha.
Dedi ki şalvarıma dokunma kodum sağa şamarı dedi. Şimdi bunları hani o eski kadınlar yok, Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet.
Evet.